Aslında bu kıyamet alametleri meselesi, siz bunu kitabınızda da ele almışsınız. Bu Kur'an, Kur'ansız Müslümanlık kitabında. E, bununla ilgili de literatürde maalesef çok fazla e, dehşet uyandıracak bilgi malzeme olduğunu görüyoruz.
C D'ler, kitaplar, kıyamet alametleri, bunlar hep doğudan gelme.
Evet. Evet.
Doğu, uzak doğu kültüründen gelme.
Biraz hocam bu meseleyi de ele alsak, bu niye bu kadar çok fazla kıyamet alam- alametimiz var?
Ha,
Kur'an-ı Kerim bu konuda ne diyor?
var.
Ee,
Ha, ne diyor meselesini? Şimdi bir defa Taha suresinin on beşinci ayetiyle başlayalım. Şimdi bu ayette İnne saate atiyetun ekadu ihfiha litücza küllü nefsin bima tes'a diyor. Muhteşem. Muhteşem. Bu ayetin olduğu yerde kıyametin alametlerini konuşan ahmaktır. Elbette ki kıyamet gelecektir diyor Allah. İnnen saate atiyet.
o saat, o saat gelecek.
Ekâdü uhfiha. Neredeyse onu kendimden gizliyordum diyor. Onun ne zaman geleceğini. Bak, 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 bak.
Bu kadar gizli yani. Başkası nasıl bilebilir?
Var mı başka bir şey ya? Başka bir delil alınır mı ya? Yani ekâdü uhfiha. Neredeyse onu kendimden gizleyecektim diyor Allahu Teala. Ya baksınlar ayete de. Baksınlar. Niçin ya Rabbi bu bu kadar önemli kendinden gizleyecektin o kıyametin zamanını? Niçin? Litücza küllü nefsin bima tes'a. Herkes efendim yaptığı ile mükafatlandırılsın veya cezalandırılsın diye.
Hak ettiğini bulsun.
Kimseye bildirmedim bunu. Kendimden bile neredeyse efendim gizliyordum kıyametin için. Peki Allah kendinden gizleyeceği bir kıyametin gelişini bu adamlar nasıl alametlerini biliyorlar? Nasıl biliyorlar bunların <laughs> alametlerini? Ya Allah kendinden neredeyse gizleyecekti bunu. Şimdi bu bir numaralı ayettir. Yani kıyametin ne zaman kopacağının bilinmesi, alametlerin bilinmesi olası değil, mümkün değil.
Zamanın bilinmesi de mümkün değil aynı şekilde.
Ayet bu. Tabii. Alametleri de bilinemez.
Tamam.
Çünkü alametlerini bildi mi zamanını bildin demektir.
Alamet
Şimdi buna gideceğiz yüz seksen yedinci ayeti Araf suresinin يَسْأَلُوكَ النَّاسُ ve يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ قُلْ اِنَّمَا عِلْمُهَا عِنْدَ اللّٰهِ وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّ السَّاعَةَ ente devam ediyor ayeti kerime. Şimdi diyor ki Allahu Teala sana kıyameti, saati soruyorlar.
saatin zamanı soruyor.
De ki onlara onun ilmi Allah katındadır. Şimdi buyur, Allah katındadır de.
Efendim diyor ki orada bagteten, ansızın gelecek diyor. Kıyamet ansız. Ansızın gelen şeyin alameti olur mu ya? Bak şimdi. Şimdi burada bak ayeti kerimeyi e, e, okuyorum. Mursana. Kul nima ilmuha inde rabbi la yücelliha li vaktiha illahu. Ondan başkası onun şeyini bilmez, ortaya koyamaz. Sekulet fis semavati vel ard. O kıyametin bilgisi göklere ve yere ağır geldi diyor. Ağır gelir diyor. La te'tikum illa bagte. Size ansızın gelecek o kıyamet.
Hiç beklemediğiniz bir an.
Evet. Yeselûneke keenneke hafiyyun anha. Sana bunu soruyorlar sanki sen onu biliyormuşsun gibi soruyorlar sana bunu. Kul innema ilmuha indallah. Onun bilgisi Allah katındadır. Velakinne ekserun nâsi lâ ya'lemun. İnsanların çoğu bunu bilmiyor.
Hocam sadece dediğiniz gibi tek başına Araf Suresi yüz seksen yedinci ayet bu meseleyi çözmeye yeter ama literatüre baktığımızda maalesef işte hadis kaynaklarında peygamberimizin kıyametin ne zaman kopacağıyla ilgili birçok tarihler verdiğini, bir takım olaylardan bahsettiğini iddia ediyorlar.
Bitiyor. Ya burada diyor ki sen sanki biliyormuşsun gibi sana soruyorlar. Yani sen bilmezsin bunu ya Muhammed dediği yerde hadis olur mu? Yani böyle bir peygamber bir hadis uydurabilir mi şu zaman olacak diye? Burada görüyorsun işte bak bak. Ha? Yani Allah aşkına yani şu ayetin yeselûneke keenneke hafiyyun anha. Sana soruyorlar sanki sen onu biliyormuşsun gibi. Nereden bileceksin sen bunu? Peki peygamber bunu bilemiyor. Bu ayet bunu söylüyor. Peygamber nasıl kıyametin kopacağı hakkında alametleriyle ilgili hadis üretir? Böyle bir şey olabilir mi? Demek ki bu hadisler uydurma. Bu hadisler zayıf. Zayıf değil. Zayıf yok, böyle bir hadis yok yani. Ne zayıfı? Olan bir şey zayıf olur. Olmayan bir şey <laughs> zayıf olamaz. Yok öyle bir hadis yani. Şimdi şu ayeti kerimede onun bilgisi göklere ve yere ağır gelirdi diyor Allahu Teala. Yani onu ben kendimden neredeyse gizleyecektim diyor. Nasıl bir alamet olur?
Hocam zaten bunu iddia ederek haşa e, peygamberimizi, Allah'ın Resulü'nü, Allah'ın ayetlerine muhalefet eden birisi olarak gösteriyorlar.
Gösteriyorlar da ve bundan nereye gidiyorlar? Bu ayetin gereğini dışında bir şey söyledikleri zaman Allah'a iftira ediyorlar ve kendi imanları tehlikeye giriyor. Bu kesin bir defa. Yani dolayısıyla ben orada kitapta bunun için bu kıyametin alametlerin olamayacağını söyledim. Yani kıyametin alameti ne olacak? Geldiği andır. O andır alameti. Vuruş diyor. El gari'atu mel gari'a.
Birçok kavmin helak edilmesinde olduğu gibi hocam.
Bir vuruş. Ha, vuruştur. Yıldızların dökülüşüdür. Da, dağların en ufak atılmasıdır. Kel ihnil menfuş. Efendim e, atılmış pamuk gibi olacak diyor Allahu Teala. E, o zaman dağların efendim şeyi. E, o, o odur işte. O koptuğu andır onun alameti. Ondan önce onun alametini kimse, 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 kimse söyleyemez.
Hocam dediğiniz gibi ansızın gelecek bir şeyle ilgili zaten e, iddialarda bulunmak da kendi içerisinde bir çelişki, tutarsızlık.
Abi, ayette çelişiyorlar ya, ayeti inkar ediyorlar. Olacak iş değil.